Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ev işleri yapacağız. Anneme yardım edeceğim bugün. Ee, bir tane hamur açacağız. Etkinlik, etkinlikli bir şey. Böyle akıl oyunları ya da zeka oyunları gibi bir şey değil bu. Ee, öncelikle malzemeleri anlatalım. Başlıyoruz. Ee, öncelikle bir tane unumuz gerekiyor. Böyle açmamız gerekiyor. Ve bir tane e, ne un, un muydu? Bir tane hamur, bir tane de un, oklava ve e, onun altlığına ne derler? Tahta.
Tahta. Evet.
Heh, evet, tahta. Tahta gerekiyor. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle arkadaşlar şöyle kollarımızı çekiyoruz. Sonra şöyle alıyoruz arkadaşlar. Önce altını şöyle yapıyoruz. Sonra şunu koyuyoruz.
Hamurumuzu
Hamurumuzu koyuyoruz. Sonra arkadaşlar tekrar alıp bu hamurun üstüne
koyup bastırıyoruz.
koyup bastırıyoruz. Şöyle. Sonra arkadaşlar açmaya başlıyoruz.
Yavaşça.
Yavaşça açmaya başlıyoruz. Çok hızlı değil. Bazen de arkadaşlar çevirmeniz gerekiyor.
Evet. Şimdi biraz hamurumuzu çevir.
Şimdi
Yok, öyle değil, yanlamasına çevirelim bir de. Heh, evet öyle. Tamam.
böyle de çevirelim.
Çünkü bir tarafları kalın oluyor değil mi Ekremciğim?
Evet arkadaşlar, ince yerler yapmamanız gerekiyor.
Hepsi,
Yoksa hemen kopuyor.
hepsi aynı olacak.
Aynen, hemen şöyle çevirelim.
Evet.
Bu arada arkadaşlar önlük de lazım.
Evet, önlüğümüzü anlatalım.
Kollar. Önlük arkadaşlar anaokulundaki e, bir tane, evet.
Bastırmadan. Bastırmadan.
Anaokulundaki bir önlük. E, bunu ben de yemekte de kullanıyorum.
Kim yaptı?
E, annem yaptı. Çok teşekkür ediyorum.
Evet. El emeği değil mi?
Hı hı, el emeği.
Tamam. Şimdi birazcık çevirelim hamurumuzu.
Yanlamasın arkadaşlar.
Evet, gayet güzel oluyor sanki.
Arkadaşlar büyük bir tane hamur yapmaya çalışacağız. Bunun boyunda.
Evet, ama çok bastırmıyoruz tabii.
Evet.
Kenarları yoksa kalın olur, ortası da ince olur. Sonra ne yapacağız? Pişireceğiz, değil mi bunu?
Evet. Arkadaşlar pişirmeyi çok gösteremiyorum.
İki elinle çevirebilirsin Ekremciğim. Sonra oklavanı al, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar çok uzun sürecek. Bu yirmi dakika falan sürecek.
Pişirmesini de çekeceğiz sonra.
Y- yemesini.
Yemesini de çekeriz.
Aa, aynen olur.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar bunu e, kanalıma yükleyeceğim. Sonra annemin videosundan şeyinden çekiyoruz.
Şöyle dönder biraz şöyle. Oklavayı yere indirelim.
Evet, oklavaya gelin.
Heh, heh, öyle.
Arkadaşlar şöyle.
Evet. Şimdi bu kenarlarını da güzel yapalım.
Arkadaşlar sanki un bitti gibi ya.
Yo yo yo, gayet iyi. Çok unlu olursa da güzel olmaz.
Aynen. Hem un biter.
Arkadaşlar sonunda böyle bir şey. Yan çevirelim. Şöyle alalım.
Unumuzu biraz bu tarafa getirelim, eline değmesin.
Evet. Hem de e, elime de ip düşebilir halılara.
Evet.
Sofra bezi var ama. Hmm, çok
Tahtanın boyutunda açalım. Biraz daha böyle çevirelim Ekremciğim.
dur, oklavaya koyalım.
Biraz da kenarlarına uğraş. Çok bastırmadan.
Evet, birazcık kenarları arkadaşlar. Kenarlar çok önemli.
Evet.
Bak mesela şuraları düzleştirelim. Aa, böyle çevirmeyi unuttuk biz. Arkadaşlar bir de yan. Şöyle.
Şimdi bu kadar yeterli, istersen pişirmede görüşürüz. Olur mu?
Bence biraz daha mı yapsak? Arkadaşlar bence bu kadar mı yeter? Yeter bence ya. Ama biraz birazcık un koyup koyalım mı?
Yok, yapışmıyor. Yapışmadıktan sonra un koymaya gerek yok. Yeterli mi Ekremciğim?
Biraz daha büyük olsun bence.
Tamam. Şimdi arkadaşlarına şey yap.
Durduralım mı?
Ki evet, pişmede görüşürüz. Çünkü dört dakika oldu ya.
Ee, evet arkadaşlar, dört dakikadır açıyor musunuz? Ee, durduracağız burada videoyu. Ee, pişirme, pişireceğiz. Ee, pişir, pişir, pişirmeyi de çekeceğiz. Arkadaşlar e, tabii bunları kaldırmamız gerekiyor. E, kaldırmayı da çekemeyiz yani. E, durduracağız arkadaşlar. YouTube'dan birleştirme yerinden birleştiririz hemen. Zaten.
Evet. O zaman şimdi
Arkadaşlar pişirmede görüşürüz. Biz buraları toplayalım. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar daha doğrusu. Merhaba arkadaşlar. Bugün ee, bugün demeye daha doğrusu gerek yok. Durdurduk videoyu. Şimdi pişirme aşamasına geçeceğiz. Ee, öncelikle bundan ters çevireceğiz. Ee, arkadaşlar. Şimdi şunu bir yere koyalım. Şuraya koyalım. Arkadaşlar e, eğer yanmayacak bir şekilde tavamıza koyacağız.
tavamıza.
Şöyle yardım almanız gerek.
Evet. Tamam, bırakalım.
Bırak, bırak.
Bırakalım. Bırak.
Heh.
Şöyle.
Arkadaşlar birazcık zor. Ee,
Evet, tavamıza yerleştirdik.
evet, sonra böyle böyle yapacağız arkadaşlar. Videoyu da çekeceğiz. Sonra pişiyor gördüğünüz gibi.
Kabardı sanki, değil mi Ekrem?
Aynen kabardık. Arkadaşlar e, durdurduğumuzda toparladık buraları.
Şimdi çevirelim sanki.
Çevirelim.
Biraz yardımcı olayım mı?
Evet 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 evet. evet.
Tamam.
Arkadaşlar şöyle. Nasıl?
Ters çevirelim. Evet, çevir.
Çevir çevir çevir.
Harikasın.
Arkadaşlar. Heh.
Şimdi kızarmasını bekliyoruz.
Evet, vuralım şöyle. Arkadaşlar bakın.
Bak burası çevirelim mi?
Yok, artık çevirmeyelim. Pişmesini bekleyelim. Böyle döndürebiliriz ama yavaş yavaş. Sapını şöyle getireyim ben.
Evet.
Afiyetle yiyeceksin öyle mi?
Evet.
Çevir bakalım şimdi. Dur bir dakika.
Arkadaşlar kaza oluyordu.
Kaza oluyordu.
Çok korktum.
Çevir bakalım.
Arkadaşlar çok korktum ben.
Korkmaya gerek yok, ben varım.
Evet. Aha! Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Vuralım mı?
Vurmayalım, şişsin değil mi?
Aynen.
Gayet de güzel pişti sanki. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar siz böyle annenizden yardım alın. Bizim gibi kaza yapmayın. Biz kaza yapıyorduk az kaldı.
Tamam, şimdi altını kapatalım istersen. Gayet güzel kızardı Ekremciğim.
Şuradan mı?
Evet, onu kapatalım. Çevirelim, noktaya getirelim.
Arkadaşlar.
Oradaki nokta. Evet, buraya getireceğiz. Ekremciğim çevir. Hayır, doğru çeviriyordun Ekremciğim. Yukarıya doğru. Çevir. Çevir, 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 çevir. Hızlıca çevir, noktaya gelene kadar. Çevir. Noktaya gelene kadar Ekremciğim. O değil, öbürü. Tamam, şimdi oldu.
Heh, şimdi oldu. Var. Arkadaşlar. Vuralım.
Tamam, şimdi artık
Yeme mi vakti? He? Arkadaşlar durdurma zamanıymış ya. Ben de hiç anlayamadım da. Arkadaşlar durduracağız. Bunu...
birazdan geliyoruz.
Evet arkadaşlar bunun e, birazcık soğumasını bekleyeceğiz herhalde. Yoksa yiyemeyiz. Evet arkadaşlar şimdi durdurduğumuz yerden devam ediyoruz. Önce labneyi açıyoruz. Ekmeğimize labneyi süreceğiz arkadaşlar. Çatalımız. Şuradan labneyi alıyoruz. Şöyle sürüyoruz.
Ekmeğimizin kenarından tutalım.
Arkadaşlar şöyle tutalım. Şöyle sürelim. Şöyle sürüyoruz. Şöyle.
Sonra ne yapacağız?
Sonra yiyeceğiz. Arkadaşlar sürdük. Bay, bay, arkadaşlar yapamadık herhalde.
Tamam, gayet güzel oldu.
Aynen oldu oldu.
Hı hı.
Şimdi alıyoruz.
Biraz daha mı süreceksin? Tamam.
Bir, bunu da sürelim, tamam.
Şöyle. Evet arkadaşlar, durdurduk videoyu. Ben açamadım, annem ay sürdü, annem sürdü, ben süremedim. Annem sürdü, durdurduk. Ee, şimdi bunu afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Siz de videomuza, e, kanalımıza Prof Çocuk yazın ve böyle, e, abone olanlar akrabaları, annesi babasıyla paylaşsın. Abone olsunlar ve e, bizim gibi yap, yap, yapsınlar evlerinde. Şimdi afiyetle yiyeceğiz.
Bir tadına bak bakalım nasıl olmuş. Düşüncelerini alalım.
Arkadaşlar kesinlikle kanalımıza abone olun ve bu tarifi ıı, izleyin. Çok güzel olmuş. Hmm, kıvamında, tam da kıvamında. Arkadaşlar hmm, videoyu burada kapatıyoruz. Ee, daha bir sürü dakika olmuştur. Zaten zor yüklenir. Ee, siz de abone olun ve bu tarifi izleyip like atmayı, abone olmayı ve evinizde yapmayı unutmayın. Siz de bizim gibi evinizde yapabilirsiniz. Arkadaşlar
Ekrem Emin videoyu kapatamıyor çünkü doyamadı tadına galiba.
aynen.
Hadi hoşça kalın de kapatalım artık.
Aynen arkadaşlar, çok da çok uzun sürecek. Yüklenmeyecek. Arkadaşlar bu tarifte bu kadar. Sonraki tariflerde ya da videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.